Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, 6 ay boyunca burada olacağız dedi. Türkiye'ye 20 milyar dolarlık yatırım sözü geldi. Kıymetli izleyenler, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, 220 Katar şirketi Türkiye'de önemli projelere imza attılar. Katar'ın Türkiye'deki yatırımları 20 milyar dolara aşmış durumda dedi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Katar'ın başkenti Doha'da Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi organizasyonunda düzenlenen Ticaret Heyeti programına katıldı. İki ülke arasında yakın zamanda ortak ekonomi ve ticaret anlaşması imzaladıklarını dile getiren Ticaret Bakanı Bolat, aramızdaki ticaret ve yatırım ilişkilerindeki birçok engelleri ortadan kaldıracak ve kısa bir süre sonra inşallah bu yıl bitmeden yürürlüğe girecek. Bu anlaşmayla beraber şu anda 2,3 milyar dolar olan karşılıklı ticaretimizin daha da artacağına inanıyoruz. Yatırımlar inşallah daha da artacak. Türkiye'den Katar'a ciddi yatırımlar var. 727 Türk firması Katar'da iş yapıyorlar. 220 Katar şirketi Türkiye'de önemli projelere imza attılar. Katar'ın Türkiye'deki yatırımları 20 milyar dolara aşmış durumda dedi. Türk müteahhitlerinin de Katar'ın alt ve üst yapısının gelişmesinde büyük projelere imza attığını ve 18-19 milyar dolarlık hizmeti başarıyla tamamladıklarını hatırladı. Şimdi amacımız üçüncü ülkelerle birlikte işler yapmak diyen Bolat, Kalkınma Yolu projesine de değindi. Bolat, Expo'da bahçeciliğin ana vatanı mottosuyla yer aldıklarını ve Türkiye'nin çevre hassasiyetlerini, sıfır atıktaki uygulamalarını gösterdiklerini de dile getirdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.